Merhaba arkadaşlar. Bugün size sadece suyla yapılan bir kek tarifi vereceğim. İçinde yoğurt ya da süt olmayacak. Malzemelerimizi sayalım. dört tane yumurtamız var. bir bardak sıvı yağ, yarım bardak su, bir iki bardak toz şeker, iki bardak bir de çeyrek su bardağı unumuz var. iki buçuk yemek kaşığı kakaomuz var. bir paket vanilyamız, bir paket de kabartma tozumuz var. E, bu arada konuşmalarımdan dolayı özür diliyorum. Dişlerimde problemlerim var. E, o yüzden de birkaç zamandır video paylaşamadım. Neyse, umarım <laughs> konuşmalarım düzgün çıkar ve ben bunları silmem. Şimdi bu e, kekimizin e, püf noktaları şunlar. Teker teker hepsini karıştıracağız. Hepsini birden boca etmeyeceğiz. Şimdi e, yumurtalarını karıştırayım. Yeterince yumurtamızı köpürttük. Şimdi şekerini koyuyorum. Şekerinden sonra, e, şimdi çekim esnasında konuşamayacağım için bunu söyleyeyim. Sırayla bunu da köpürttükten sonra sırayla sularımı, suyumuzu, e, sıvı yağımızı koyacağız. Ondan sonra katı malzemelerini ekleyeceğiz. Evet, şimdi sıvı malzemelerini koyuyoruz. Ezanımız elhamdülillah. Buralarda hızlı çekim yapmıyorum. Zaten e, yeteri kadar şekerimizi eritmiştim ben. Yani yumurtayla çırparak. Bu su şekeri eritmek için değil, sadece yoğurt ve sütün yerine geçecek su. Şimdi unumuzu ekliyorum. Bu arada sadece kabartma tozumuzu Ve vanilyamızı ekliyoruz. Şöyle etrafa saçılmasın diye biraz karıştıralım. Kakaomuz bu esnada yarısını böldükten sonra yapacağız kakaolu. Hepsine kakao koymayacağız. Tabi isteyen her tarafını da koyabilir ama. Şimdi kek kalıbımızı hazırlayalım. Şimdi kekimizin beyaz kısmını biraz daha koymak istiyorum ben. Kakaonun daha az olması için. Bu çok güzel kabarıyor ve yumuşacık, pofuduk pofuduk. Şimdi bu kısmını şöyle bir kenara alıp kakaomuzu ekliyoruz buna. Hemen peçetemizi alalım. Bu kısımda mikseri ulaştırır mıyım bilmiyorum. Şu anda bir elimle bir bakayım. Spatula ile yani. Hmm, bu arada bunu e, kakao koyduğumuz için üzerine çeyrek su bardağı su ekliyoruz. Bu su, hatta kıvamına göre bakıp tekrar yeniden ekleyebiliriz. Kakao un gibi onu katılaştırdığı için yeniden su eklememiz gerekiyor buna. Bence bu eklediğim yeterli.
Evet, hala hamurumuz köpük köpük. Gördüğünüz gibi. Evet, çeyrek bardak tamamını bile kullanmadım ama sizin ununuza göre değişebilir. Normalde tarifinde çeyrek su bardağı ekleniyor bu kakaolu kısmına. Peçetemiz de kalmış, kusura bakmayın. Evet. Şimdi bunun üstüne biraz rahatsızım dediğim gibi. O yüzden yoksa bıdı bıdı konuşurdum şimdi. <laughs> Kakao daha ağır basacak, alta doğru inecektir. Şimdi bunu yüz yetmiş yüz seksen derece arasındaki fırına, ben fanlı kullanmıyorum, fansız vaziyette yaklaşık kırk beş dakika falan sürecektir pişmesi. Servisinde görüşürüz. Evet, kekimiz fırından çıktı. Hatta biraz da ılıdı. Ben bu vaziyette şimdi ters çevireceğim. Evet, sulu kekimiz hazır. Birlikte keselim. Hatta şöyle sizin için iki dilim keselim. <laughs> Hala üzerinde buhar çıkıyor.
Umarım siz de yapar ve beğenirsiniz. Beğeneceğinizden eminim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.